Tarzında 18x eşittir pi demiş. Gençler olduğuna göre ifadenin sonucu kaçtır demiş. Şimdi gençler bakın soruda çok zor. Yani pi'yi 18'e bölüp açı değerini bulup yerine yazarsanız bu soru yapamazsınız gençler. Bu tarz sorularda aklınıza her zaman benzetme gelsin. Hocam şimdi şunu yazalım bak, 18x eşittir pi ise o zaman benim gençler buradan 9x eşittir pi bölü 2 yazamaz mıyım? Ne yaptım hocam? Her tarafı 2'ye böldüm. Her tarafı 2'ye böldüm. 9x'in pi bölü 2 eşit olduğunu buldum. Şimdi bak hocam bunu neden yaptım bak. Şundan dolayı gençler bak. 9x'in toplamı ne? 90 derece. Şimdi şuna dikkat et. Soruda 2x ile 7x'in toplamı kaç derecedir? 9x. Gençler bunlar ne yaptı? Bak birbirini 90 dereceyi tamamladı. Yani bunu sen şöyle düşünebilirsin. Sinüs 20 bölü kosinüs 70 gibi düşünebilirsin. Yani senin x değerin 10 derece örnek veriyorum. Sinüs 20 bölü kosinüs 70 olur. Bunlar nedir? Birbirine eşit değil miydi? Yani sen o zaman bunun yerine sinüs 20 yazamaz mıydın? O zaman olacak gençler? Yani düşündüğün zaman sinüs 2x bölü kosinüs 7x o zaman nedir gençler? 1 demek değil midir? Yani kosinüs 7x yerine ben sinüs 2x yazdım. Sin 2x bölü sin 2x nedir? 1 olacaktır. O zaman burasını 1 buldum. Artı bak artı unutmuyorsun. Aynı mantıklı gençler. Burası da tanjant 4x bölü kotanjant. Ben niye kotanjant yazamam bugün? Ne kotanjant 5x. Gençler bak buranın toplamı da şöyle aldığın zaman 9x değil mi? Birbirini 90 derece tamamladı. Hocam o zaman hemen sadeleştir. 1 yazmaya hakkım vardır gençler. O zaman olacak 1 artı 1'den cevabında 2 olmuş olacaktır. Bakın bu da o soru tarzına benzer bir soru.